Evet arkadaşlar, Kron XC 100 HD bisiklet aldık internet üzerinden. Şimdi kurulumunu gerçekleştireceğiz. Bunun normalde servis kurması gerekiyormuş. Servis kurmadığında garantisi bitiyormuş ama ben risk alıp kuracağım. Şimdi bu saatte servis arayamayacağım. Açık mı kapalı mı belli değil. Bakalım kurulumumuza geçelim. Önce bir kutumuzu açalım. Evet. Kurulumunda zaten pek bir şey yok. Basit kurulumu. Hani illaki servise gitmenize gerek yok. Şöyle bir kutumuzun içini gösterelim baştan. Lastiklerimiz evet arazi tipi kalın dediler. Biraz kalın. Ama o kadar da fazla kalın değilmiş. İyi yani. Bakalım şimdi bisikletimizi dışarı çıkaralım. Evet, bisikletimizi çıkartalım. Şöyle yatıralım bisikletimizi. Bu şekilde geliyor. Şimdi kurulumuna geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi. Bunları sonra tanıtacağım her şeyini. Önce bir kuralım. Kurulumu nasıl oluyor onu bir görelim. Önce bir cırtları keselim şuradan bakalım. Kendimizin kurmasının tehlikesi kargodan hasarlı gelirse problem. Hani adamlar vurdurmuştur. Öbür türlü hani bisikletin arızalı çıkacağını zannetmiyorum herhangi bir şey olacağını. Ama kargoda işte adam jantını yamultmuştur, bir şey olduysa o zaman işte masrafı cebinizden karşılamanız gerekiyor. Bu riskleri almanız gerekiyor. Evet, burada da aksesuarlarımız var. Şimdi bakalım içinden neler çıkacak. Evet, çıkartalım bakalım. Burada iki çift pedalımız var. Bunlar ön jantımızın mili, reflektörler falan. Koltuğumuzu şöyle bir inceleyelim. Koltuğumuz güzel ama biraz dar koltuk. İsterseniz bunu daha geniş değiştirebilirsiniz. Ama güzel, sert. Fazla sert de değil, böyle yumuşaklığı da iyi bir koltuk yani. Bu da tabii koltuğumuzun demiri. Şimdi ön lastiğimizi takalım ilk önce. Bisikletimizi ters çevirip. İlk önce lastiği takacaktık ama önce koltukla gidonumuzu takalım. Ondan sonra ters çevirip oturtturacağız bisikletimizi. Evet, koltuğumuzu takmadan önce buradaki kelepçemizi takmamız gerekiyor. Bu biraz zor giriyor. Bilginiz olsun.
Sokarken böyle hafiften açıp takacaksınız yerine. Burasını sabitleme somununu sıkıp en son buradan sıkıyoruz. Ondan sonra işlem o kadar. Tamam. Burası hazır. Şimdi koltuğumuza geçelim. Düzlüğü güzel mi? Şöyle ayarlayalım. Evet, koltuğumuz da tamamdır. Şimdi gidonumuza geçelim. Evet, gidonumuzu takmadan önce buradaki kapağı sökeceğiz. Bu pulumuzu alacağız. Bu Zozo amblemlerimizi ön tarafa baktıralım. Yalnız bisikletin nerede üretildiğini göremedim ama Türk yazıyor üstünde ama Türk malı mıdır artık, Çin'den mi üretilir onu tam olarak bilmiyorum. Evet, bunu sıkıyoruz bu şekilde. <clears throat> Şunu da ayarlayıp gidonumuz ön tarafa bakacak şekilde. Bu ayarı önemli. Güzel, düzgün yapın çünkü bu yandan da gidonumuzu sıkıştırıp gidon montajımız da bu kadar olacak. Aşırı şekilde sıkmayın bunları hiçbir zaman. Hissederek sıkın, kırırsanız maalesef yenisini almak zorunda kalırsınız bunların. Parçaları da pahalıdır muhtemelen. Alyanı sıkarken şu kısımdan tutun. Buradan tutmayın alyanı sıkarken. Bu kısımdan tutarsanız ne kadar sıkıldığını anlayabilirsiniz yani. Evet, böyle bir sıkılaştığını anladım ben. Bırakacağım. Tamam. Bu kadar yeterlidir. Şimdi ön lastiğimizi takalım. Şimdi ön jantımızı takalım. Ön jantımızı verin bakalım. Şimdi ön jantın montajına geçeceğiz. Evet, milimizi taktık. Bir yay burada. Bir tane de şuradaki yayı da çek. Bir de şurada bir yayımız var. Yani iki tarafa da yayı koyacaksınız. Tek tarafa koymayın. Yerine oturtturuyoruz. Şu şekilde.
Bunları sıkmadan önce bir kaliperimizi, fren kaliperimizi yerine montajını yapalım. Fren kaliperimiz burada. Burada şu parçamızı sökeceğiz bak. Bundan çıkartmayı unutmayın. Bir türlü yerine takamazsınız. Diskin yerine koymuşlar onu. Disklerimiz burada. Disklerimizi çıkarmak için şurada pimi çekip ondan sonra aşağı alıyoruz. Şuradaki pimi gördüğünüz gibi pim var burada. Ben çıkartmayacağım şimdi. Ama size tavsiyem, bu işlerden anlamıyorsanız evde yapmaya kalkışmayın. Yani takıma da ihtiyacınız var. Uğraştırır sizi. Bozabilirsiniz de. O yüzden uğraşmayın yani. Bu yan cıvatalarımızı sökeceğiz. Kaliperimizi bir yerine oturtturalım. Ondan sonra ayarını yapıp size ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum nasıl kurulacağını. Ona göre böyle ayrıntılı video bulamadım. Kurmuşlar ama böyle hızlı hızlı çabuk çabuk yapmış adam. Nerede ne olduğu belli değil. Şu iki balatan arasına buradaki diskimizi sokacağız. Yanlış bir şey yapmayın yani. Önce bir tutturun sadece. Yani buradaki ayar önemli. Şunları gevşetelim ilk önce. Mavi boya sürmüşler cıvatalara ki sökülmesin diye. Şimdi bunu tutturduktan sonra ilk önce bir jantımızın ayarını yapıp jantımızı bir sıkalım. Ondan sonra kaliperimizi ayarlayacağız. Bunu güzel yapmışlar artık. Hemen anahtarsız bir şekilde sökebilirsiniz. Biraz gevşetip bunu sonuna kadar böyle bastırmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Tamam. Gerçi bu geri de baksa olur da onu ayarlarız sonra. Şimdi bunu buraya takalım. Burada bir tane kelepçemiz var. Evet, bunu buraya sokacağız. Tamam. Şimdi jantımızı sıktık. Şimdi sıra geldi kaliperimizin ayarına. Şurasını bir sıkın baştan. Çünkü bunun bir ayarı yok. Burasını güzelce bir sıkın. Güzelce dediğim gibi sürekli alyanın bu tarafından tutun. Buradan tutarsanız, sıkarsanız çat kırılır. Diş yalama olur. Komple yenisini almak zorundasınız sonra.
Yani alyanın en uç noktasından böyle bastırın. Tamam. Şimdi şuradaki ayara gelecek olursak tam ortalayın iki balatayı. Şöyle ortalayın ki sürtmesin hiçbir şekilde. Ortalayıp buradan sabitleme somunumuzu sıkıyoruz ve bu iş bu kadar. Bu işi nereden biliyorum diye sorarsanız daha önce motosiklet kullanıyordum. Tamirini falan kendim yapıyordum yani. Disk değişimi olsun, her türlü tamirini kendim yaptığım için yani bu şeylere biraz aşinayım, bu tamir işlerine. Evet. Bunu da sıkalım. Evet, ayarını yaptık. Şu an test ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu an sürtme de yok kendi halinde. Ön jantımızın montajı bu kadar. Şimdi pedallarımıza geçeceğiz. Pedallarımızın kurulumunu yapalım. Bir arka frenimizi de deneyelim. Dikkat et Mert. Fren yapacağım. Tamam, boşluğunu aldık. Çevir. Tamam, çek elini. Çevir. Evet. Arka balata biraz sürtme sesi var. Onu ayar yapacağız yani. Onu ayarlamamışlar. Bunda hiçbir ses yok. Sürtme sesi olmayacak yani. Şimdi pedallarımızı takalım. Evet, buradaki sol dişi olan pedalımız. Bunu sola doğru sıkacağız. Dişi tarafındaki sağa doğru sıkılacak. Aklınızda olsun. Sağ sol yazması lazım. Ha bak, L yazmışlar buraya. Sol diş, evet. Solu sola, sağı sağa takacaksınız. Diş yönleri de değişik tabii ki. Bu 15 anahtarmış. Onları 16'da tutuyor ama normalde 15'te sıkmak gerekiyor. Evet, şimdi bunu takıyoruz. Bu da sağ taraftaki pedalımız. Yine aynı şekilde böyle sağa sıkılıyor. Diğeri sola sıkılıyor, bilginiz olsun. Pedalı güzel sıkabilirsiniz. Bunu sıkmaktan korkmayın. Ne dedik? Buradaki frenimizin ayarına bakacağız. Frenimizin ayarına baktıktan sonra ters çevirip kalan ne kaldıysa onların üstüne montajını yapıp bir testini yapacağız. Evet. Buradaki ayarımızı da yaptık. Şimdi ters çevirelim. İşte zilini bağlayalım. Reflektörleri var. Reflektörlerini bağlayalım. Evet, lastiklerimizi şişirelim.
Normal bir şişlikte bırakabiliriz. Tamam. Tamam, lastiklerimizi de şişirdik. Şimdi önden başlayalım. Burada viteslerimizi daha denemedik. Bakalım. Bunlar bildiğiniz üzere hidrolik fren manetlerimiz hidroliktir. Yağları şuradan sökülüp yağlarını tamamlayabilirsiniz. Burası da aynı şekilde. Burada boyasını falan çok güzel yapmışlar. Yani güzel bir boyası var. Bisiklet bu arada bayağı bir hafif. Aynı şekilde ön kaliperlerimize, onlara da böyle bir yakından bakalım. Bunlar ne markaymış? Alhonga. Alhonga diye bir marka.
Sağ ol.
Böyle inceleyelim başka. Koltuğumuz zaten Kron mu markası? Evet. Koltuğun markası Kron'muş koltuğumuzun. Arka tarafta aynı şekilde. Bunlar Zozo zaten. Evet, bu arada çift maşalı burada amortisörümüz. Kitleme mekanizması yok bunlarda. Bir üst 150'sinde varmış kitleme mekanizması. Normalde kilitliyorsun, amortisör aşağı yukarı inmiyor. Bunda kitleme mekanizması yok. Gerçi sert amortisör, yumuşak değil, güzel yani. Sıkıntı yaratmaz. Arkadaşlar bisikletimiz bu şekilde. Kurulumunu kendiniz yapabilirsiniz. Takımınız, edevatınız varsa. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Bu tür videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.